Niye açmıyoruz kapıyı Şükrücüğüm?
Açmam. Bu evden gelin almak öyle kolay değil Remzi Baba. Önce kesenin ağzını açacaksın.
Şükrü oğlum aç. Bak nikaha geç kalacağız.
Buradan 2 dakika kahve Remzi Baba. Hem beni ilgilendirmez. Ben bebemin rızkına bakarım.
Ben de onu bunu anlamam. Sen maskeni açacak mısın kırmızı burun?
İnşallah efendim. Açacağız inşallah.
İnşallah inşallah yok, açacaksın.
Hayırlısı efendim. Al bakalım.
Bu ne? Sana gül gibi Kadriye anneyi veriyoruz Remzi Baba. Evet.
Al. Al bunu da al.
Şimdi aynı dilden konuşmaya başladık. Ama yine de ucuz kurtuldun. Buyur sen aç.
Buyurun Kadriye Hanım. Gidelim. Çok güzel olmuşsunuz.
Teşekkür ederim Remzi Bey. Gidelim.
Buyurun.